Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki bin yirmi birde çıkmış bir olimpiyat sorusuyla birlikteyiz. Bu bir polinom sorusu ve bizim A Y T kitaplarında ve T Y T kitaplarında gördüğümüz sorulardan bir tık daha farklı, biraz daha zor gibi. Ee, bakalım hemen soruya. N sayısının iki bin kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş değerlerinden kaç tanesi için P bir, P iki, P üç ve P dört eşittir iki bin yirmi bir eşitliği sağlanır ve P M eşittir N olacak şekilde tam sayı katsayılı bir P X polinom bulunur ve M tam sayısı bulunur diye uzunca bir soru. Önce soruyu anlamaya çalışalım. N sayısı yerine bu beş sayıdan birini koyacağız ve bu durumda polinomumuz bu şartı sağlayacak ve öyle bir M sayısı bulacağız ki veya böyle bir M sayısının varlığını bulacağız ki bu sonuç bunlardan birine eşit olacak. Öncelikle polinomu yazmaya çalışalım. Hatırlayalım, P bir, P iki, P üç, P dört hepsi sıfır olsaydı bunlar polinomun kökleridir derdik. Tutardık, yazardık x eksi bir, x eksi iki, x eksi üç ve x eksi dört diye yazardık. Tabii ki burada iki bin yirmi bir olduğu için buraya artı iki bin yirmi bir ekleyeceğiz. Şimdi burada sorumuz şu. Acaba P X polinomu kaçıncı yerden bir polinom? Bakıyorum P X ile alakalı herhangi bir şey söylenmemiş. O halde bu dördüncü dereceden olabilir, beş olabilir, altı olabilir. En az dört olduğunu biliyoruz. O yüzden buraya bilmediğimiz için bir Q X polinomu ekliyorum. Yana da artı iki bin yirmi bir koydum. Daha sonrasında düşünüyorum şimdi. Adamın sorduğu soru şu. X'e diyor M koyduğum vakit sonuç diyor iki bin kırk bir yapar mı diyor. Veya iki bin kırk iki yapar mı diyor. iki bin kırk birden yola çıkalım. Acaba X'e ben herhangi bir sayı koysam sonuç iki bin kırk bir yapar mı? Şimdi şurası önemli. Bakınız burada X'e ben herhangi bir şey koyayım. Mesela X'e on koysam mesela ne olur? dokuz, sekiz, yedi, altı yapar. dört tane ardışık sayı. O zaman sorum şu. dört ardışık sayı neyin katıdır? Kesinlikle şunun katıdır diyebilir miyim? Arkadaşlar burada x'e en küçük vereceğim sayı olsa bile, x'e mesela beş versem bile ne olur? X'e beş versem bile dört, üç, iki, bir yapar. Bir de Q X gelir. Artı iki bin yirmi bir gelir. Mesela eşittir iki bin kırk bir olur mu? iki bin kırk bir olabilmesi için şuranın yirmi olması lazım. Bakın burası arkadaşlar dört tane ardışık sayı olacağı için her halükarda iki tanesi çifttir. Bir tanesi kesinlikle dördün katıdır. Bir tanesi de kesinlikle üçün katıdır. Bunun başka bir şansı yok. Çünkü ardışık iki sayı olsa biri tek biri çifttir derdik. Ardışık üç sayı olsa bir tanesi üçün katıdır derdik. Ardışık dört sayı olsa bir tanesi dördün katıdır derdik. O halde şurası her halükarda yirmi dördün bir katıdır.
Bu durumda şurası yirmi olamaz arkadaşlar. Tam sayı katsayı dediği için Qx'in de rasyonel olma ihtimali yok. O halde burası yirmi olamaz. Burası en az yirmi dört veya yirmi dördün bir katı olmalıdır. yirmi dördün bir katına iki bin yirmi bir eklersek arkadaşlar ancak iki bin kırk beşe ulaşabiliriz. Diğerlerine ulaşma şansımız yoktur. O halde sadece bir tane polinom olur bu şartı sağlayan n sayısı için bir tane bulunur arkadaşlar. Cevabımız bir olmalıdır. Güzel bir soru. Geçenlerde ben başka bir yayında yine benzerini, daha kolayını görmüştüm. Umarım faydası olmuştur arkadaşlar. İyi çalışmalar.